Evet, devam ediyorum. Uçak sesi olduğu için birazcık bekledim. Köpek geldi ve ben tırsıyorum, çaktırmayın. Merhabalar. Bizim arkadaşlar birazcık yine kıllanacaklar mikrofonsuz böyle bir video çektiğimi ama yine de çekmek istedim. Şimdi umarım sesim iyi geliyordur. Yürüyüş yaparken aklıma bir fikir geldi ve bu konuda video çekmek istiyorum. Şöyle etrafı bir göstereyim. Brüksel'de harika bir ortamda yürüyüş yapmaya çalışıyordum. Evet, başlıyoruz. Merhaba dostlar. Umarım iyisinizdir. Ben Fatih Çoban, Danışmanlık Akademisi kurucusu. Yine yıkılan tabulardan bir tanesi, yine hoşuma giden bir sonuç ve bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi insanlarda, girişimcilik ekosistemindeki insanlarda, bizim kendi ekibimizde de bu var bu arada. Pek çok insanda bazı hedef kitleyle alakalı ön yargılar olabiliyor. Ne demek hedef kitleyle alakalı ön yargılar? Ya Fatih Bey, bu proje bence Almanya'da tutar ama Türkiye'de tutmaz. Bizim millet bu projeye para vermez gibi şeyler çok duyuyorum. Tamam, okey, bazı şeyler var ki o toplumun hedef kitlenin arzu, ihtiyaç veya problemlerine yönelik olması gerekiyor ama şunu gözden kaçırıyoruz. Hedef kitlenizi çok geniş tutmaya başladığınızda herkesi aynı kefeye koymaya başlıyorsunuz. Ama aslında o topluluğun içerisinde bir grup insan var ki aslında tam sizin mükemmel aradığınız hedef kitle ve belki o hedef kitleyi yurt dışında o kadar kolay bulamayacağınız bir hedef kitle. Şimdi bunlardan bir tanesinin örneğini yeni son zamanlarda yaşıyoruz. Nedir o? Beni eğer sosyal medyada takip ediyorsanız KMM platformu diye bir platform kurduk. Bunun ismi ileride değişecek, içeriği ileride değişecek, pek çok şey değişecek. Çünkü bu versiyon 0001, yani öyle söyleyeyim size. Benim her zaman söylediğim bir şey vardır. Versiyon 1 her zaman versiyon 0'dan iyidir. Bir şekilde bir fikriniz varsa ve bunu hedef kitlenizde test ettiyseniz artık bir şekilde versiyon 1'ini yapın, ortaya çıkartın. Gerçekten bu işi yapmak istiyorsanız, gerçekten bu sonuca inanıyorsanız, gerçekten bu ürüne inanıyorsanız veya bu servise inanıyorsanız hedef kitlenizin karşısına bir prototip çıkart. Versiyon 1 olarak bunu çıkartın diyorum. Ve KMM platformu da bizim versiyon 1'imiz de aslında. Amacımız da şuydu. Benim hedef kitlem biliyorsunuz girişimci ve girişimci adayları, kişisel gelişime inanan insanlar ve bu insanların en fazla ihtiyaçlarının olduğu konulardan bir tanesi de kafa yapısı, marketing momentum. Yani başlamak için, bir işe başlamak için en önemli şeylerden bir tanesi kafa yapısı. İkincisi, bir işe başladık ama sürdürebilmek için, bu işte başarılı olabilmek için marketinge ihtiyacımız var. Çünkü potansiyel müşteriyi kendimize çekmemiz lazım. Üçüncüsü ise momentum lazım. Yani başladık ama saman alevi, disipline girmemiz gerekiyor. Sürekli hareket edebilmemiz gerekiyor. Buna devam ettirebilecek süreçler, sistemler, yapılar kurmamız gerekiyor. Buna da momentum adı altında toplayalım dedik. Tabii ki bunun dediğim gibi adı çok defa değişecek. Bu da versiyon 001, yani öyle söyleyeyim size. Ama bunu ilk açmaya karar verdiğimizde hem benim aklımda soru işaretleri vardı. Bu arada birazcık kamerayı sallıyorum, kusura bakmayın çünkü telefonla çekiyorum. Bu videonun sizler için faydalı olacağını düşündüğüm için bir anda durdum ve bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Hem de tarihe not olsun. Birazcık benim YouTube veya sosyal medya kullanış amacım birazcık böyle. Bütün yaptığımız her şey marketing olacak diye bir şey yok. Bazı şeylerin tarihe not olarak kalmasını istiyorum. Çocuklarımıza, torunlarımıza ileride görsünler istiyorum bunu. O yüzden bugün de yani şu anda Mayıs ayının ortalarına doğru gidiyoruz. 2021 yılındayız ve KMM platformu bende değişik bir etki yaratmaya başladı. Çünkü ya bizim millet aylık subscription parası ödemez Fatih Bey. Hele ki dolar bazlı bir subscription ücreti, yani abonelik ücreti ödemezler kolay kolay ki yani eğlendirecek bir şey değil. Kişisel gelişim üzerine giden bir şey. Millet kitap almak istemiyor. Yani gidip korsan kitaplar alıyorlar. Ya da işte Netflix'e üye olmak istemiyorlar. Gidip işte korsan film izliyorlar falan filan gibi bir sürü şey duydum. Hem çevremden hem takipçilerimden hem ekip arkadaşlarımdan birçok yerden. Ama denemek istedim. Yani bunun sonucunu bize data gösterecek dedim. Data is king biliyorsunuz. Yani sonucu bize vermesi gereken şey data aslında. Kimin ne dediği çok önemli değil. Bu noktada test ettik ve ilk lansmanı mevcutta zaten beni uzun zamandır takip eden insanlarla yaptık. Hemen zaten yüzlerce insan kayıt oldu. Sağ olsunlar. Ama platformun içi bomboştu ve vaat ettiğimiz şey şu. Ayda bir tane canlı yayın. Yani ayda bir konu seçeceğim ben Fatih Çoban olarak ve bir konu üzerine canlı yayın açacağım ve o konuyu anlatacağım. Dediğim gibi kafa yapısı olacak, marketing olacak ya da momentum olacak. Bunlardan bir tanesi olacak. Her ay bir konu. Ve ayın başında olacak ki bütün ayı o gün planlayabilelim. İnsanlar bir motive, disiplinli bir şekilde kafa yapılarını tazelemiş bir şekilde aya başlasınlar diye böyle bir hedefimiz vardı. Ve sonrasında başladık. Zaman içerisinde gördüm ki yüzlerce insan kayıt olmaya devam etti. Tabii ki kaydı bırakanlar oldu. Çünkü bırakmaları da çok normal bence. Şundan dolayı çok normal. Çünkü içerikler henüz tamamlanmadı. Yani ne demek istiyorum? Benim bu versiyon 1'i yaparken hedefim şuydu. Bu platformun içerisine hem benim uzmanlık alanım olan konular, yani kafa yapısı, marketing, momentum, hem de benim uzmanlık alanım olmayan ama kişisel gelişim konusunda, yetenek inşa etme konusunda yetkinlik sahibi olan pek çok insan var. Yazarlar var, akademisyenler var ve bu insanları çekip bu platformun içerisinde ya hazırdaki eğitimlerini lisanslayıp ya da yeni eğitimler hazırlamaları için onlara ön ayak olmak istiyoruz. Yani hem maddi olarak destek olmak istiyoruz onlara, hem de manevi olarak destek olmak istiyoruz. Bunun için de böyle bir platformun var olmasının bence çok önemli olduğunu düşünüyordum. Hani tabii ki YouTube'da orada burada birçok video var. Yani diyelim çok basit bir örnek veriyorum. Acun Ilıcalı'nın süreciyle alakalı ya da işte Ali Sabancı'nın örnekleriyle alakalı ya da Nevzat Aydın'ın işte hikayesiyle alakalı, girişimcilik yolculuğuyla alakalı bir sürü yarım yamalak videolar var. Ama bunları böyle Nevzat Aydın'ın kafaya koyup evet gerçekten ben gelecek nesillere faydalı olmak istiyorum. Bunu para içinde yapmasına gerek yok. Düşünsenize şu anda Starbucks'ın CEO'sunun eğitimi var ya online. Bu adamın milyarlarca dolarlık serveti var. Sizce o eğitimi para için çıkartmış olabilir mi? Yani birazcık mantıklı düşünmek lazım. Her şey para değil. Yani para için olmasa bile bu tarz insanların gelecek nesillere ilham kaynağı olması için geri vermek isteyeceklerini biliyorum. Yani hayatımızın amaçları var biliyorsunuz. İşte sağlığımız, işte varlığımız, ilişkilerimiz, şunlarımız, bunlarımız. Bunların içerisinde bir tanesi de maneviyatımız. Bunların arasında 7 madde ben daha önce saymıştım ve bunlardan bir tanesi de aslında geri vermek. İnsanlar yetiştikleri topluma bir şeyleri geri vermek isterler. Ve bu şu anda ben mesela Brüksel'deyim. Halim keyfim yerinde. Yani maddi hiçbir problemim yok çok şükür. Ve yaşadığım ortam bayağı iyi çok şükür yani. Bu hayal etmeyeceğim şeyler oluyor hayatımda çok şükür. Bu noktada neden böyle bir platformu inşa etmemiz gerekiyor ya da neden böyle YouTube'da ya da Telegram'da ya da Instagram'da böyle durup durup okuduğum kitaplardan, işte girdiğim toplantılardan, batış hikayelerimizden, yani batmışız. <laughs> Yüz binlerce dolar para kaybet belki. Orada çıkarttığımız tecrübeyi insanlarla paylaşıyoruz. Arkadaşlar şöyle bir şey yaşadık diye. La oğlum batmışsın ya, bir git üzül yani bir kenarda. Ama hayır, bunu geri verme enerjisi var. Yani bunu geri vermemiz gerekiyor topluma ki o insanlar bu hataları yapmamaları gerekiyor. Neyse, şimdi bu tarz insanların da topluma geri vermek isteyeceklerini düşünüyorum. Bir kısmının, yani herkes olmayabilir. Bir kısmı belki dinlediklerinde diyecekler ki ya oğlum boş boş işlerle uğraşma, bu millet izlemez bu videoları. Kimisi diyecek evet ya doğru söylüyorsun Fatih, bak hakikaten böyle bir şey yapılabilir. Şimdi peki Fatih Bey, siz bu videoyu niye YouTube'a atıyorsunuz? Yani böyle bir fikriniz varsa madem, ya birileri kopyalarsa? Arkadaşlar kopyalasınlar. Problem yok. Bunlarda hiç sıkıntı yok. Birilerinin bu piyasaya girip bir şeyler yapmasının benim için negatif etkisinden çok pozitif etkisi var. Hatta birileri çok daha iyi yapacağını düşünürsem eğer, ben onlara tamamıyla destek bile olurum. Yani hiç problem yok bununla alakalı. Çünkü benim bu işe bakış açım tamamıyla marketingle alakalı. Yani bu işin duyurulması, bu işin business planı, bu işin yönetilmesi, sisteminin kurulmasıyla alakalı. Ama tabii ki bu iş için yazılımcılara ihtiyaç var. Bu misyona, bu vizyona inanan çok yetenekli yazılımcıları ekibimize dahil etmemiz gerekiyor. Bunun için de bu videoları çekiyorum. Yani sizler eğer alanınızda çok uzman yazılımcılarsanız, platform inşa etme noktasında ya da bu tarz insanları tanıyorsanız o insanlarla bu videoyu paylaşın. Bu vizyona, bu hedefe doğru hareket etmek isteyecek insanlar. Sadece para için çalışmaz insanlar. Bir vizyon için çalışırlar. O yüzden bu vizyonla hareket edecek insanları da davet etmek için aslında bu videoyu çekiyorum ve KMM'ye gelecek olursam tekrardan, KMM bende şunu gösterdi. Arkadaşlar henüz yeterli içerik olmamasına rağmen, henüz yeterli dokümantasyon olmamasına rağmen KMM platformunun içerisinde şu anda yüzlerce insan aylık abonelik ücretini ödeyerek bu platformun içerisindeler. Bu daha hem de yani KMM platformu söylüyorum. Versiyon 00001 yani öyle söyleyeyim size. Bu platformun tabii ki fiyatı değişecek. Tabii ki birçok şey olacak ama şu anda üye olan insanları, şu anda bize güvenen ve bu platformun geleceğine güvenen insanlara farklı hediyelerimiz olacak. Onlar bizim database'imizde kayıtlılar biliyorsunuz. Ben unutsam da data unutmaz. Data hatırlayacak onları ve onlara çok güzel hediyelerim olacak bize güvendikleri için ve ilerleyen zamanda KMM platformu dediğim gibi bana gelecek vaat etti ve birçok alanında uzman akademisyenleri bu platformun altına, bu platformda bizimle birlikte, bu vizyonla birlikte içerisinde yetiştiğimiz topluma geri verme kültürüyle ve o insanların, yani şu andaki toplumdaki en büyük problemler biliyorsunuz siyasetle çözülecek problemler değil. Hepsi eğitimle çözülmesi gereken, kişisel gelişimle çözülmesi gereken problemler. Kişisel gelişimden kastım da şu değil. Yani hayatında hiçbir şey başaramamış, hayatında hiçbir elle tutulur başarısı olmayan insanların sürekli böyle işte yapabilirsin, edebilirsin, enerji, motivasyon, evet evrene mesaj gönderiyoruz deyip sabahtan akşama kitap yazmalarından bahsetmiyorum. Tabii ki yazarların hepsini tenkit etmiyorum burada.
Ama alanınızda bir şeyler başarmış olmanız gerekiyor yani bir şeyler anlatabilmek için. Bunu merak ediyorsanız bizim marketingle alakalı neler başardığımızı ya da işte sistem kurmakla alakalı neler başardığımızı ya da girişimcilikle alakalı neler başardığımızı merak ediyorsanız zaten Instagram'da, Telegram'da ya da bu YouTube kanalında durmadan paylaşıyoruz. Bir sürü firma var ki özellikle ajansımızın partner olduğu. Gelin sizin sosyal medyanızı yönetelim, bize ayda 10 bin lira ödeyin gibi bir ajans değiliz. Biliyorsunuz iş geliştirme ajansıyız ve partner olduğumuz şirketlerin şu anda 20 kat büyüttüğümüz şirketler var. Yani 6 ay içerisinde şirketin cirolarını, karlarını 20 kat büyüttüğümüz şirketler var ki bu artık ispatlıyor yani marketing alanında neler yaptığımızı az çok ispatlıyor ve herhalde marketingle alakalı Türkiye'de konuşabilecek birkaç insandan bir tanesindir. O yüzden ben kendi alanımla alakalı konuşacağım. Herkes kendi alanıyla alakalı konuşacak. Çıkarttıkları tecrübelerini ve başarı hikayelerini, başarısızlık hikayelerini ve bunları insanlara faydalı olacak şekilde aktarmaya çalışacağız. KMM bende çok güzel şeyler hissettirmeye başlıyor. Versiyon 1 diyelim hadi bu versiyonun, ama versiyon 2 çok daha güzel olacak. Versiyon 3 daha da güzel olacak ve platformun içerisindeki insanların eleştirileriyle büyüyeceğiz. Umarım bu video sizler için faydalı olur. Düşünme altyapısı için sizler için faydalı olur. Yapacağınız bir projeyi, aklınıza gelen bir şeyi illa benim yatırımcı bulmam lazım, illa bilmem ne bulmam lazım diye üstünüzü başınızı yırtmanıza gerek yok. Yani bu benim Erzurumlu bir arkadaşımın lafıydı. Böyle onu da anlatarak bu videoyu bitireyim. Kulakları çınlasın, Osman şu anda Amerika'da çok güzel bir firmada çalışıyor. Başarılı bir girişimci oldu kendisi. Hem çalışıyor hem girişimci. Bir gün İstanbul Teknik Üniversitesi'nde okurken kimya dersiydi galiba, hiç unutmuyorum. Ders bitti. Böyle daha birinci sınıftayız. Biz de böyle yeni yeni network yapıyoruz. Yani insanlarla tanışıyoruz. Zaten ben okulla hiç alakası olmayan bir adamım. Osman da başarılı bir öğrenci. Yani dersleri takip eden bir çocuk. Kimya dersinden çıktık. Kantine gittik. İşte baktım Erzurumlu bu. Konuşması falan. Köküm Erzurumlu olduğu için İzmir'de doğdum büyüdüm ama Erzurumları çok seviyorum. Hele ki konuşma tarzlarını bayılıyorum yani. Gül gül yerlere yatıyorum. Beceremiyorum da. Becerebilsem ben de birkaç böyle şey yaparım. Ama baktım Erzurumlu bir arkadaş, tanıştık. Dedim gel sana çay ısmarlayayım. Kantine gidelim. Kantine gittik ve kantinde tam çay sırasındayken arka tarafta böyle bir 10-15 kişilik bir kız grubunun çok ciddi kahkaha attıklarını duyduk. Böyle bir şeye kahkaha atıyorlar. Kendi aralarında konuşuyorlar. Neyse. Biliyorsunuz işte bir anda böyle patlayınca onlar, bizim Osman böyle bir anda döndü arkaya doğru, kızlara doğru döndü. Dedi ki neye yalandan üstünüz başınız yırtı siz. <laughs> Demişti, hiç unutmuyorum onu. Ve o günden beri bu laf bizim arkadaş çevremizde hep aklımızda böyle. Yalandan üstünüzü başınızı yırtmayın, yatırım bulamıyorum diye. Yani bakın ben sıfır sermayeyle, 300 dolarlık sermayeyle girişimcilik hayatıma başladım. Gerekli olan tek şey bir funnel, bir sistem kurmanız gerekiyor. O sistemi kurduktan sonra versiyon birinizi doğru hedef kitlenin karşısına çıkartacak kadar içerikler üretebilirseniz, bir tarafta sermaye olarak para var, bir tarafta sermaye olarak zamanınız veya bilginiz, tecrübeniz var. Bilginizi, eforunuzu, enerjinizi, zamanınızı sermaye olarak kullanırsanız hiçbir yatırımcıya ihtiyacınız yok. Net söylüyorum size bakın. Şu anda 4 farklı ülkede 7 tane şirketi olan bir adam olarak söylüyorum size. Hiçbir yatırımcıya ihtiyacınız yok. Ben yatırım almadım mı? Aldım. İş geliştirme ajansımıza biz yatırım aldık ama arkadaş yatırımı aldık. Yani arkadaş ve çevre yatırımı olarak aldık. Fiyatı da söyleyebilirim. 150 bin euro kadar bir yatırım aldık. Çok düşük bir hissemiz için düşük bir ücret aldık. Ama benim o yatırımı almamın amacı O yatırımı yapan kişi benim partnerim olmasını istediğim için ve onun bazı yeteneklerinin benim bazı yeteneklerimle birleşirse iyi olacağını düşündüğüm için böyle bir yatırım aldım. Ama o yatırımdan 5 kuruş para harcamadık neredeyse. Olduğu gibi kasada duruyor. Çünkü şirket zaten kârda olan bir şirket. Yani şirket zaten kendi parasını kazanan bir şirket. Müşterileri olan bir şirket olduğu için. Ama tabii ki o yatırılan para harcanacak. Yazılıma harcanacak, ekibe harcanacak, ofise harcanacak. Şu anda pandemi olduğu için ofis açamıyoruz. Açmamıza gerek yok. Tam öyle bir zamanda pandemi patladı ki yatırımı aldık, ofis bakacağımız zamanda pandemi patladı. O yüzden illa yatırım almanız gerekmiyor. Tek ihtiyacınız olan dediğim gibi bir sistemle, bir kendi zamanınızı kullanacak versiyon birinizle piyasaya çıkmanız. KMM ile alakalı önümüzdeki zamanlarda daha çok paylaşım yapacağım. Umarım hayal ettiğimiz yerlere getirebiliriz projeyi. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi eğer yazılımcıysanız ve platform inşası konusunda kendinize çok güveniyorsanız, gerekli özellikleri kendinizde barındırdığınızı düşünüyorsanız, bu vizyona, bu misyona inanıyorsanız videonun altında bir link olacak, mail adresimiz olacak. O mail adresinde CV'nizi paylaşabilirsiniz. Şimdiden de söyleyeyim, kariyer@digiensacademy.com kariyer@digiensacademy.com'a mail atarsanız CV'nizi ve bu misyona inancınızı, ne düşündüğünüzü, neler yaptığınızı, tecrübelerinizi, mezun olduğunuz okul çok umurumda değil. Sadece tecrübeleriniz ve yetenekleriniz benim için önemli. Sizinle görüşebiliriz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.